Bugün Sükseli Medya olarak Özgür Bey'leyiz. Bandırma'da karavan yaşamı ile ilgili sorular soracağız kendisine. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Karavan yaşamına nasıl başladınız?
Ben şu an 48 yaşındayım. Bandırma doğma büyüme Bandırmalıyım. Çocukluğumdan beri bir hayalimdi karavancılık. Özellikle benim çocukluk dönemimde bizim oturduğumuz mahallede bir abimiz vardı. Almanya'dan geliyordu. Böyle Volkswagen'lerin eski model ve şu an eski olan araçları var. T8 mi diyorlar?
T2 olması lazım.
T2. O Volkswagen'i karavan yapmış. Yıllar önce ben çocukluğumda onu görmüştüm. Geliyordu böyle bizim mahallede bir yere çekiyordu onu. Biz de onunla tanıştık. Buradan ismini de vereyim. Şu an hala Bandırma'da kendisi yaşıyor, Kemal abi. İmreniyordum ona böyle gördükçe, ya bu nasıl bir hayat falan. Adam Almanya'dan geliyordu karavanıyla. Böyle bakıyordum, Allah Allah diyordum, bu nasıl bir yaşantı, ne kadar güzel bir yaşantı. Acaba benim de böyle bir şeyim olur mu? 47 yaşımda nasip oldu.
Hı hı.
Hep hayalini kuruyordum. Yani çok istediğim bir şeydi. Hani böyle spontane gelişen bir şey değil. Karavancılık benim içimde hep vardı. Yapar mıyım, yapamaz mıyım? Korkum bile olmadı. Çünkü nerede böyle bir motokaravancı görsem özellikle gidiyordum, sohbet ediyordum. Ben onlardan bilgi alıyordum. Nasıl yapıyorsun? Nasıl abi, hani şu nasıl, rahat mı, değil mi? Ya ön bilgimi almış oldum ben onlardan. Daha önceden hani bilgi sahibi oldum. Hiç başladım mesela bir sene oldu karavancılığa başlayalı. Koca kışı içinde geçirdim.
Hı hı.
Benimki tam yaşam alanlı, her şey var. Araç olarak da yüksek model bir araç ve donanımlı bir araç. Yani uzun yola rahatlıkla gidebileceğiniz donanımlı bir araba.
Hı hı.
Donanım olarak da yani karavan donanımı olarak da yani yaz kış diyorlar ya, tam yaşam alanlı.
Hı hı.
Yaz kış yaşanılacak bir araç. Ben mesela tek başıma yaşıyorum. Çok memnunum. Hiç mağdur olmuyorum. Su olan her yerde mesela suya yakınım. Hep devamlı nerede su var oraya yakın oluyorum.
Hı hı.
Yazında, kışında çok rahat ettim. Mesela şu an yazın ne gibi aralarında fark var dersen. Kışın mesela hani bir affedersin bir kahve yapacaksın kendine. Tüpünü açıyorsun. Tüple beraber kahveni yapıyorsun. Tüp kullanıyorsun. Ayda bir tüp mesela 2 kilogramlık tüplerden mesela ayda bir tane tüp değiştiriyordum. Tüp derdin oluyor.
Hı hı.
Ha, yaz geldiği zaman o niye olmuyor? Çünkü yazın güneş panellerimiz çok daha iyi şarj ettiği için, aküleri çok doldurduğu için, aşırı bir güneş olduğu için şu an her şeyimi elektrikli kullanıyorum. Yani tüpü kullanmadan kettle'dır bu tarz şeyleri daha rahat kullanıyorsun yazın.
Peki gece konaklamada güvenlik sorunu yaşıyor musunuz?
Gece güvenlik sorunu hiç yaşamadım. Hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadım. Gayet de rahat bir şekilde kışımı geçirdim yani.
Hı hı. Karavan yaşamının zorlukları böyle nelerdir?
Karavan yaşamında zorluk hiç bilmeyen insan için zor olabilir.
Hı hı.
Ama yani dilinden anladığın bir şeyse ben zorluk yaşamadım. Yaşadığım noktalarda da danışacağım insanlar olduğu için çok basit. Şu düğmeye bas, buna bas. Yani bunda sonuçta güneş paneli var, MPPT cihazı var, işte inverter denilen cihazlar var. Onlarla ilgili bir sorun yaşadığın zaman mesela telefonla şu düğmeye basılı tut diyor, şunu yap diyor.
Sorun yaşamadım. Hiç yaşamadım. Karavanda sorun su.
Su.
Suyu bulduysan senden kralı yok.
Su. Aynen öyle. Su olan her yerde karavanla yaşayabiliriz yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü elektrik de bedava, kendi kendine üretiyor. Su faturan yok, elektrik faturan yok, doğalgaz faturan yok. Kışın da mazotun varsa ısıtıcın zaten mazotla çalışıyor. Sorun yok. Paran varsa mazotunu da koyuyorsan tamam. Hiçbir sorun yok.
Başka hiçbir şey kalmıyor geriye.
Kalmıyor. <laughs>
O zaman son sorumu sorayım. Karavan alırken ya da düzenlerken mesela kullanıcılara ne önerirsiniz? Nelere dikkat etmeleri gerekir?
Bence muhakkak danışsınlar bilen bir kişiyle beraber. Yani ikinci elde alacaklarsa muhakkak bilen birine danışsınlar.
Hı hı.
O kişiyle gitsinler hatta.
Hı hı.
Şimdi tam olarak bilgi sahibi olmadığı için mesela adam şöyle diyebilir. Bende güneş paneli var, iki tane de aküm var. Akülerim var da senin akülerin beni gece boyunca mesela idare edebilecek mi? Ben bu akülerle neler kullanabileceğim sabaha kadar? Mesela televizyon izleyebileceğim mi? Cihaz kendini kapatıyor, kalıyorsun. Webasto ısıtıcı cihazın bile mesela kışın ısıtmamazlık yapar. Bu sistemler iyi olması lazım ki yarı yolda kalmayasın. Ben hiç sorun yaşamadım. Neden? Çünkü benim aldığım kişi o yönden çok şanslıyım. Gereken masrafı yapmış. Güneş paneline kadar her şeyin en iyisini koymuş. Tam yaşam alanlı diye baştan da söyledim. Tam yaşam alanlı bir karavan olduğu için mağduriyet hiç yaşamadım. Alacak kişiler de muhakkak bilen birine danışsınlar.
Şöyle, sizin hayat enerjiniz gerçekten çok yüksek. Belki yaşadığınız ortam olabilir, bir şeyler olabilir. İnsanlara önerir misiniz karavan hayatını?
Kesinlikle. Gözüm kapalı.
Hı hı.
Ya ben bir de karavancılığa geçtikten sonra kendimi bir tık daha ya değiştirdim. Bunu herkes farkında, arkadaşlarım da farkında. Ya kendi yeğenlerim de bile mesela benim yeğenim Özgün. Amca dedi sen karavana geçtikten sonra sen acayip değiştin ya dedi. Ya istediğim bir şeyi yapıyorum çünkü hayalimi gerçekleştirdim. Geç yaş değil tabii ki hani 47 yaşında bunun sahibi oldum. Ama gerçekten çok memnunum, çok rahatım.
Bir rahatlama geldi yani.
Çok, çok yani belki biraz tuhaf olacak ama bir <laughs> ev kiram yok.
<chuckles>
<laughs> Elektrik faturam yok.
Niye tuhaf olsun abi yani şimdi enflasyon.
Doğalgaz faturam yok. Yani çok da rahat. Ve istediğim bir hayatı yaşıyorum. Birileri beni iteklemedi ki bu hayata. Ben mesela ev almak isteseydim belki ev de alırdım.
Hı hı.
Biraz daha sıkıştırdım kendimi. Ha bunu da borç harç aldım eyvallah. Borcumu bitirdim çok şükür. Ama yani bana desen ki Özgür abi sen şimdi karavanda mı yaşarsın, bir binada mı yaşarsın? Birazdan içini göreceksiniz. Sen kendin tercihini yap. Hiç kimseye ihtiyacım yok derken şaka yapmıyorum. Yani elektriğimde, suyumda, televizyonumda, buzdolabımda, affedersin duş alma, tuvalet her şeyim olduğu için sen kendin karar verirsin mesela.
Hı hı. <chuckles> O zaman
Ben şunu da söyleyeyim yani Allah herkese nasip etsin. Gönlünde olan herkese de nasip etsin.
ben de tam aynı şeyi söyleyecektim.
Bence inşallah.
Darısı isteyenlerin başına.
Ben çok istiyordum. Ben hani yakın arkadaşlarım çok iyi biliyor beni Bandırma'da yaşayanlar. Hep böyle hayalimde çekme karavanla gücüm yetebilecek durumdaydım. Onu bile zor alacak durumdaydım ama Allah karşıma güzel bir insan çıkarttı. Anlaştık. İyi ki de yapmışım.
Ne kadar güzel.
Ve devam ederim. Bırakamam. İmkanı yok. İmkanı yok, bırakamam.